Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün süt kardeşimden video çekiyoruz. beş yüz saat rank kastıktan sonra az da Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ana git. O ya. Aa. Arkadaşlar korkuyorum desem olur mu? Anan.
Eyvah.
Sıçtık.
Bak.
Arkadaşlar kuzenim tam bana, kuzen diyorum, süt kardeşim tam bana benziyor. Kendisi yakışıklı. Ama bazı huyları bana çekmemiş. Kendisinden iki saat daha büyüğüm. Çok büyüğüm değil mi? İki saat. Arkadaşlar böyle durup jumpscare bekleyelim mi?
Büh.
Ananı.
Eyvah.
Bu çok piç birisi. Tabi tabi. Allah. Allah.
Ben açmadım.
Ben saçım bayağı kaldı dondu. Ama Freddy de yok.
Freddy'nin türküsü.
Ananı. Ananı. Ya. Freddy biraz ama bir jumpscare atacak. Bayağı kaldı. Bak Freddy'nin gözü. Ananı. Piç. Allah. Çocuk. Ya çıkıstır git. Ayağı kaladın. Hoş çikolata. Ananı. Arkadaşlar akşam biri kırk bir geçiyor. Beynimiz iyice telefonlardan çürüyor. Bak Freddy. Bıçı. Tam rahat olabiliriz. Relax olacaksın. Bakalım.
Bak bekle. Bekle, taktiğe bak.
Ananı s-
İşte ben taktik dedim. Sen jumpscare yemek istemiyor muydun?
Ben bunu kapatırım acı. Bu piç bir yerinden çıktı. Sen mi geldin? Yok.
Solu neden açık bıraktın?
Geleceğinde orada bak beliriyor. Ya daha gelmediler. Hı. Ne bakıyorsun lan, götüne koy. Onlara bacını karını. Ya o geliyorsa? Oğlum bak geleceksen gelmey. Ananı sik. Oğlum bak. Gelin gidin beni siler. Zaten kambur duruyorum şu an, çok değişik bir pozisyondayım, omuzum ağrıdı.
Arkadaşlar eğer yeni serinin gelmesini istiyorsanız on like istiyoruz. on like bakın çok şey bir şey değil.
Diğer videoları izliyorsunuz da bunları neden izlemiyorsunuz? Ananı sik. Piç.
<laughs> Maç bir. Eyvah. <laughs> Baksana bak. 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 Bir böyle elim titredi zaten uçtu bu. Game over'da.
Şimdi sen oyna. Versen şunu. Sen oynuyorsun <laughs> şimdi.
Yeni, yeni oyun değil mi?
Oğlum yeni oyun. Tamam. Birinci gün. Çok rahat bu.
Oğlum koy burayı, adamın canını sıkma.
Birinci gün relax kanka ya. Bir bok olmuyor. Arkadaşlar biz bugün bunları sabahlayacağız. Başladı. Birinci günde bir bok olmuyor.
Hı.
Hiç kimse saldırmıyor. Bakmasan bile oluyor.
Hı.
Kamerayı direkt kapat. sekiz bin yıl sonra geliyor.
Ne açıyorsun? Ne avradını ya.
Ne diyorsun lan?
Bak hala da hareket etmediler.
Bak kesin hareket edecek. Bak kesin. Burası neresi?
Burası Golden Freddy.
O ne?
Yani hani bizim kocaman ayıcık var ya.
Hı hı.
Onun şeyi e, altın versiyonu.
Onu neden göstermiyorlar?
Bilmiyorum.
Hmm.
Bak daha hareket etmediler.
Tamam.
Birinci gün çok kolay. Yok kolay kolay yok. Bak mesela bir şarjım biterse nane yiyor.
Daha var, daha var. E biz böyle bekleyelim.
Hmm. Hem bir bok yapmıyorlar ki birinci günde. Bak. Hala yerlerinde kıçını kırmış. Bir bok yapmıyorlar. Ne oldu? Video mu? Ne? Senin uh. Oğlum boş ver.
Evet arkadaşlar. Yani bunu söylemek <laughs> istedim. Ee, diğer videoda onun beşinci gününü tamamlayacağız. Eğer yüz like gelirse de
Oyunu bitiriyoruz. sekiz bin saat. Arkadaşlar bak beni elli abone yapın. Ne olur bak bokunuzu yiyeyim, elli abone yapın. Full rank kasarız. Canlı yayında full rank kasarız. Ama videolarımı izlemiyorsunuz. Gidiyorsunuz sadece yüz seksen dört görüntülenme alan videoyu sadece izliyorsunuz. Hadi bakıyorum bir, bir kişi daha izlemiş, bir kişi daha izlemiş. Bunlara bakıyorum hiç kimse izlememiş. Allah'tan bir tane takipçimiz vardı Hüsnü. Yarış bisiklette. Çocuğun maşallahı var.
Tamam, bu video bu kadar yeter.
Şu an yanımız yok, yetmez. Bak sekiz dakika oldu.
Eğer bu videoya bin like gelirse de F NAF ikiyi satın alıyoruz.
O tamam, alırım ki.
Ama bu da şakaydı.
Ben alırım arkadaşlar. Yeter ki yüz bin like gelsin.
Bin bin.
yüz bin, bin olursa da alırım.
Yüz.
yüz belki.
Bekle.
Sonunda abimiz hareket etmiş. Birinci geceden patlama. Nereden var bu? Yok ama. Ve tuvalete herhalde gitti. Hmm. Arkadaşlar e, videomuz bu kadarlıktı. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.